Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün Brawl Stars oynayacağız ama hileli oynayacağız. Çünkü ben de tuş atanmadı bir türlü. Sesini kısaltma. Sesimiz anlaşılmaz falan. Bir çarparım videoya. Oğlum penceremi kapatınca o da ne kadar iyi oldu. Eğitim mal. Çocuklar ol diyorlar tuşlara batamına. Space. E. Al işte oynuyoruz. Bunu da zaten mouse yapsak iyi olur. Çünkü bugün sizin için harika planlarımız var. Lan hayır, masa üstünde kalmasını istemiyorum. Yok. Oğlum böyle çakma facecam yapsaydım keşke. Neyse siktir et. Arkadaşlar bu arada çıplak değilim, havalar soğudu. Şort giyiyorum ama. Ne olduğunu bile anlayamadan maç bitti ya. Devam ya. Buralar büyük ihtimalle kesmiştir. Daha bunu editleyeceğim. Bir şeyler yapacağım daha. Yarın izlersiniz artık. Bugün günlerden çarşamba. Aga ama telefon titriyor ya. Titreşimim de açık değil. Bir şeylere vururken oluyor. Bak telefonumun şarjı beş kaldı diye maç oynattırmıyor şimdi de. Al işte. Oynayamayacağız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra gelin, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda.